İş yerinde uyuyup bir de üzerine güvenliği riske atan personel yandı. Çünkü hem işinden hem de tazminatından olacak. Yani iş yerinde şekerleme yapmak kovulma nedeni. Yargıtay uyuyan işçi için kritik kararlar verdi. Bakalım tazminatsız işten kovulmanın nedenleri neler?
Eğer iş yerinde işçinin uyuması işin güvenliğini sekteye uğratıyorsa bu durumda tazminatsız olarak işçinin iş sözleşmesi feshedilebilir demiş.
Yargıtay iş başında uyuyan işçi için kararını verdi. Uyuyarak iş güvenliğini tehlikeye atan çalışan tazminatsız kovulabilir.
Bir bekçinin uyuması iş yerinde güvenliği tehlikeye düşüren bir unsur.
Bulduğu her fırsatta kestiren, uykusuna yenik düşen, işinden olduğu yetmezmiş gibi kıdem tazminatını da alamayacak.
Her gün X-ray cihazlarından onlarca çanta, bavul ve paket geçiyor. Yani güvenlik görevlilerinin gözlerini dört açması şart. Ama bunun yerine uyumayı tercih ederlerse hem işlerinden hem de tazminatlarından olmaları an meselesi.
Isıya dayalı bir makinenin kontrolüyle görevli olan bir işçinin uyuması tazminatsız olarak işinden olması sonucunu doğurabiliyor.
Çünkü iş yerindeki güvenliği tehlikeye atıyor.
İşçinin uyuması iş yerinin güvenliğini tehlikeye düşürmemişse
Aynı mağaza görevlileri gibi onların önünde uyku engeli yok. Tabii işlerini kaybetmekten korkmuyorlarsa.
bu durumda tazminatının ödenerek işten çıkartılması gerekiyor.
Havaalanları, hastane ve fabrika gibi yüksek riskli yerlerde çalışanların da uyuklaması tazminatsız işten çıkarılma nedeni. Üstelik işi tehlikeye atmasalar bile.
İşçi uyudu ama bir zarar oluşmadı. Bu durumda da işçinin tazminatsız olarak işten çıkartılması söz konusu olabilir.